Güvenin simgesi olan Manisa Barosu adına saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Savunmanın Sokrates ile başladığını söyleyen birçok bilgi ışığında bugünkü heyecanımızın işaret fişeklerinden birisi savunmanın en görkemli hali Sokrates'in o muhteşem savunmasıdır. Belki de bu savunma bir destandır. Adaletin terazisinde izi silinmeyecek olan. Bugün bu heyecan ve o kendisine inanan Sokrates'in savunma hissiyatı ile sizleri selamlıyoruz. Eski köklerine indiğimizde bu kutsal mesleğin üstün, ayrıcalıklı ve güzel konuşan anlamına gelen advocatus sözcüğünden çevrildiği bilinmektedir. Her ne kadar adının türediği kaynak böyle olsa da avukatların bu üstünlük iddiası yoktur. Üstünlük isteği de yoktur. Avukatların istediği bir üstünlük ihtimali kabul edilebilir ki o da daima hukukun üstünlüğünü istediğimiz gerçeğidir. Sizleri bu kutsal isteğin güzelliğiyle selamlıyoruz. Avukatlar yargının temel unsuru, karar ve iddia makamlarının adalet yolunda yoldaşıdır. Avukatlar, hakim, savcı meslektaşlarımız ile ayrı amaçların tarafı değil, sadece aynı amaç olan adalet erdeminin üç bölümü ilişkisi içinde üç ana temel unsurundan biridir. Avukatlar, yargının ötekisi değil, yargı kimdir denildiğinde verilecek her biziz cevabının içindeki saygının üç üyesinden birisidir. Avukatlar ve barolar bugün insan onurunun, temel hak ve hürriyetlerinin, insan haklarının koruyucusudur. Avukatlar vazgeçilmez, devredilmez, bölünmez yönüyle yaşatılması gereken insan haklarının tarafıdır. Eşitsizlik, ayrımcılık, kölelik, işkence ve nefret ve şiddetin karşısındadır. Avukatlar yaşam hakkının, özgürlüğün, kişi olarak tanınma hakkının, mahremiyet hakkının, düşünce, vicdan, din ve özgürlüğünün, seçme seçilme hakkının, çocuk haklarının, kadın haklarının, siyasi hakların, hayvan haklarının, çevre haklarının, hukuk önünde eşitlik ve adil yargılanma hakkının yanındadır. Avukatlar bu hakları savunma ve tarihe not düşmede hakim savcı meslektaşlarımız ile birlikte diri bir bağlılık ve karşılıklı saygınlıkla başarıya inanmaktadır. Bu birlikteliği korumaya olan inancımızla tüm yargı camiamızı saygı ve destek olma sözümüzle selamlıyoruz. Bugün Manisa Barosu ülkede avukatlık denilince akla ilk gelen güçlü kurumlardan biri hüviyetine kavuşmuştur. Elbette bu başarının yanında tarihi bir sorumluluğu da getirmiştir. Bugün Manisa Barosu yasama, yürütme ve yargının tüm makamları ile işbirliği ve kurumsal saygınlık içinde örnek bir baro olarak avukatlığın bu öneminin ve üstlendiği tarihi misyonun yanında meslek alanının içinde bulunduğu sahasal sorunların farkında, çözüm mücadelesinin içindedir.
Bugün CMK ücretlerinin düşüklüğü, avukata yönelik şiddet, mesleğe yeni başlayan avukatların sorunları, kamu avukatlarının hakları, adliye yapımı ve diğer sorunlar başta olmak üzere tüm sorunlara ilişkin belge, rapor, doküman, başvuru, mücadele ve çalışmalarıyla adaletle birlikte avukatlığı yüceltmek ve çözüm üretmek konusunda kararlılıkla öncü olmaya devam etmektedir. Varılan ve planlanan tüm çözüm ihtimallerinde Manisa Barosu'nun ruhu, izi ve katkısı takdir ve teşekkürle karşılanmaktadır. Dün, bugün ve yarın ülkede savunmaya, yargıya umut olan çalışmaların mimarı olmaya devam edeceğiz. Üzerimizdeki cübbenin umudu, inancı ve kararlılığı ile tüm mücadele arkadaşlarımızı, üstadlarımızı, ülke hukukçularını selamlıyoruz.
Eğer bir gün bir yerde umut yitirilmiş bir yargı sisteminin olduğu düşünülürse, bunun vebali biz hukukçuların sırtında acı bir iz olarak kalır. Buna müsaade edemeyiz. Bugün ülke hukukçuları olarak hukukun üstünlüğü, hak arayışı ve adil yargılanma konularında terazinin hassas dilini dikkatle takip etmeli, vicdan ve hukuk arasındaki bağı, güçlü hukuk, ilmi ve hukuk biliminin pozitif, şekli ve maddi unsurlarına özveriyle sahip çıkılan bir yargı inşasının sorumluluğunu taşımak zorundayız. Nerede adalet sorusuna ahengi güçlü, üç birleşen ile güçlü şekilde burada adalet işte, tam burada demek zorundayız. Meslek andımız gereği biz avukatlar bu hassasiyetle yargıda birlikte adalet için ortak hedef ve inançla çabaladığımız hakim ve savcı meslektaşlarımızın yanında güçlü savunma makamı olarak hazırız. Adalet için hassasiyetle vicdani sorumluluğu içselleştirmiş güçlü hakim, güçlü savcı, güçlü avukat idealimize olan bağlılığımızı bir an olsun yitirmeyerek daha çok çalışmaya devam edeceğimizin sözü, aramızdan ayrılan birbirinden değerli meslektaşlarımızı aziz hatıraları ile anıyor, ruhları şad olsun diyoruz. Aiden maziye, adalete nefes olan halkımızın kalbine umutsuzluk anında cübbesinin şerefli görkemiyle umut taşıyan tüm hukukçularımızı, tüm meslektaşlarımızı saygı ve minnetle selamlıyoruz. Umut olmaya, hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına bağlılıkla yol almaya devam edeceğiz. Bugün burada bulunan tüm kıymetli hazirinin önünde bir kez daha başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkemizin tüm kurucu iradesini saygı ve özlemle selamlıyor. Adaletin, devletin temeli olduğu düsturunu yürekten hissederek yarınlara kararlı adalet neferleri olarak yürümeye devam edeceğimiz sözünü bir kez daha tekrar ediyoruz. Söze sadık kalıyoruz ve biliyoruz ki vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Görevimizi en iyi yapma vizyonumuzu her 5 Nisan'da daha bir zirveye taşımanın kararlılığı ile geleceğin adalet ile inşasında söz sahibi olmaya devam edeceğiz. Avukatlar olarak verdiğimiz sözümüz, andımız gereği göğsümüzde parıldayan onurumuzdur. Bu onuru yüceltme ve bu onurla yücelme sevdamız kalbimizde her yeni gün yeniden yeşermeye devam edecek. Yaşasın herkes için adalet ve yaşasın şanlı savunma mücadelemiz. Manisa'da bunun için baro var. Tüm meslektaşlarımızın 5 Nisan Avukatlar Günü kutlu olsun. Nice 5 Nisanlara gurur ve umutla.
Abi ya, makinalarımız nasıl olsa uzaktan da alıyor.
Şuraya denk geldi.
Ben teşekkür ederim ablacığım.
Tamam başkanım. Bence günün en güzel karesi.
Evet.